AK Parti'nin yeni anayasa planı ne? Ankara'da bu soruya yanıt aranıyor. 24 Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel'in konuğu olan AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, partisinin alternatifler üzerinde çalıştığını, bunların arasında anayasa taslağını 2015 sonrasına bırakmakta olduğunu açıkladı. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarını da değerlendiren Ünal, bizim parti olarak olmazsa olmazlarımız yok. Gerekirse başkanlık sistemi önerisinden vazgeçebiliriz. Yeter ki Türkiye'nin anayasa sorunu çözülsün dedi.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal yeni anayasa konusunda muhalefete açık çağrı yaptı. 24 canlı yayınında 24 Ankara Haber Müdürü Melih Yiğitel'in sorularını yanıtlayan Ünal, gelin meclis anayasa yapmadı dedirtmeyelim. Bizim olmazsa olmazımız yok dedi.
Bizim olmazsa olmazımız ne başkanlık sistemi ne de başka bir sistem. Bizim olmazsa olmazımız şu. Biz diyoruz ki Türkiye'nin önünde bir anayasa sorunu var. Buyurun laf üreteceğinize bu uzlaşma komisyonunun üstü çizilmiştir diskurunu kullanacağınıza önümüzde bir masa var. Bu masada devam eden müzakereler var. Burada mutabakatın sağlanması için biz her türlü özveride bulunuyoruz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın ABD'deki mesajlarını değerlendiren Ünal, Başbakan Erdoğan'ın açıklamalarının muhalefetin söylediği gibi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarını anlamsız hale getirmediğini ifade etti.
Sayın Başbakan, umutsuzluğa kapılmayın. Eğer Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan bir sonuç çıkmazsa bizim milletin sorunlarını çözmek için önümüzde seçeneklerimiz var, alternatiflerimiz var mesajını veriyor.
Ünal, AK Parti'nin anayasa taslağını 2015 sonrasına bırakan ve lokal değişiklikler öngören bir planı da alternatifler arasına aldığını açıkladı.
Referandum bir seçenek. Peki referanduma nasıl gideceğiz? Bir anayasa taslağı ile mi referanduma gideceğiz? Yoksa 2015 seçimleri sonrasına anayasa taslağını bırakıp acil sorunları, sistemden kaynaklanan sorunları çözecek bir taslakla mı gideceğiz?
Yani mini bir paket de olabilir mi?
Nihayetinde bunların hepsi önümüzde seçenek.
Ünal, AK Parti'nin katı bir siyaset anlayışı benimsemediğini söyledi. Ana muhalefet partisi CHP'yi eleştirdi.
Bugünden kesinlikle şöyle yapacağız demek siyaseten zaten sizi statik bir duruma taşır. O yüzden AK Parti her zaman esnek olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi ısrarla geçmiş 10 yıl önceki vesayet yıllarının özlemi içerisinde. Cumhuriyet Halk Partisi hala sistem dışı güçlerin müdahale edeceği günlerin arzusuyla yanıp tutuşuyor.
Suriyeli muhalifler